Çok güzel be. Sonunda be. Kardeşimin iki tane antika yakutu var. Onları bir efsaneviye deneyeceğiz. Bu videoda biraz da olsa Ahmet kardeşime yardımcı olmak istiyorum. Şöyle ikinciyi de hayır diyoruz. Üçüncü de hadi oğlum. Çok iyisin. Hadi be, 6'da 6 ver. Neyse, en azından zarar etmedi. Güzel, hayırlı olsun. Kankalar tekrar bir nemere kestim çıktım. Ruh geldiği için biraz da çarımız güçlendiği için buraya gerek duymadan sadece ninja ile kesebiliyorum. Tam 10 tane sandık açtı. Bunları da birlikte bir hemen açalım. Birinci açtım tecrübe. Kitap sandığı güçlendirme, kıyanit. Buradan bir tane mavi boya ve titan dioksit. Hadi oğlum. Bak titan kalkanı çıktın. Titan dioksit ver bir tane. Nemere yumurtası güzel. Hadi oğlum. Mor yakut kolye. Abi ya ver bir tane be. Hah tamam, mavi boyayı aldık. Hadi oğlum bir tane daha be. Titan dioksit. Hadi. Hadi oğlum. Yok. Neyse, mavi boyayı aldık. Çok güzel oldu ya. Mavi boya, kıyanit, titan kalkanı ve nemere yumurtası. Güzel. Tamam. Şu word oldu. Bizim zaten buna ihtiyacımız vardı. Bir itemleri toplayayım arkadaşlar. Ateş ayakkabısı dönüştürmeye çalışacağım. Bunu ben dönüştürmeyeceğim. Arkadaşa vereceğim. O dönüştürmeye çalışacak. Onu da zaten kayda girer. Onu da gösteririm. Kankalar tekrardan Kavuço'nun yanına geldik. İtemlerimizi topladık. Ateş ayakkabısı dönüştürmeye çalışacağız. Yanımda da Ahmediye var. Ahmediye şunları bir al bakalım. Yanında yank var mı?
Var.
Hadi bakalım, beline kuvvet.
Bunun için hazır mısın?
<clears throat> Vallahi sonuna kadar hazırım. Kavuço biliyorsun benim belalım. Mahvediyor beni. <laughs>
Benim kavuçoyla aram çok iyidir yani.
O zaman ben ne yapıyorum? Tabii ki arkadaşlarıma bastırıyorum itemlerimi.
Hemen kavuçonun arkasına geçiyorum. Bak bu taktiği kimse bilmez.
Ben de geçeyim. Geçtim Kavuço'ya. Hadi be oğlum. Yapabilirsin, başarabilirsin.
<laughs>
Hadi, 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 hadi. Ver, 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 ver.
Bastık.
Hadi yap şunu be.
Evet. Yandı.
Ciddi misin? Yandık ya.
Aa,
Patladık ya. Neyse, yapacak bir şey yok, nasip. Kankalar Jotun'dan çıktık. Herkese ikişer sandık düştü. Toplamda 20 sandık attı. Şöyle Bagcanum'dan bir başlayalım. Altın kenet. Gruptan çıkalım, zar atıyorlar. İsilleme, leylak, mavi ejderha. Oradan buradan bir tane dioksit ya da mavi boya ver be. Beyaz boyaya bile razıyım. Akik. Yok, başka bir şey yok. Alsan azı kalkan. Mücevher özlü, beyaz boya. Tamam. Bir tane daha böyle bir item atarsan en azından zarar da olmayalım. Hadi oğlum. Kemik plak hazır. Güzel. Hadi oğlum. Geri kemer.
Ametist, kemik plaka, neyse. İki tane kemik plaka çıktı arkadaşlar. Hatta birinde direkt 1500 CP var. Kötü bir açım ama yine de idare eder yani. En azından tamamen çöp değil. Neyse devam edelim. Kankalar sürgün girişine geldim. Elimde bir tane şöyle zodyak bıçak var. Bunu diğer videoda 40 ortalama getirmiştik. Bağlı pardon artı efsunla. Bir tane ritüelim var. Bunu artı 9 deneyeceğiz. Ayrıca şöyle de artı 9 triton kılıcım var. Bu diğer videolarda artı 4 arkadaşlar. Kayıt dışında ben bunu parfümüne artı 9 bastım. Şunu şöyle bir çevirelim. Runi'miz hayırlı uğurlu olsun. Az sonra da itemlerini, artı basma itemlerini toplayıp artı basmaya çalışacağız arkadaşlar. Onun öncesinde Zodiac bıçağını hiç totem denemeden direkt tamam diyorum. Sonuçlanmadı normal. Geçmez zaten. Yapacak bir şey yok. Ben itemleri toplayayım. Runi'mizi artı 9 denemeye çalışalım. Kankalar şöyle demirci kitaplarını birleştirdim. Kayıt dışında da ben sizi yormamak adına artı 6 yaptım. Şöyle hemen bir ilk önce artı 7'mizi deneyelim. Çok güzelsin oğlum. Hadi 8 ver. Hadi oğlum. Hadi ya. 8 olsa bir metal deneme şansımız olurdu ama. Nereden arayalım? Abi 8 olmadı ya. Hadi oğlum. Yoracak bizi. Artı 6. Tekrar bir 7 deneyelim. Hadi. Senin ben var ya senin. Estağfurullah.
Senin tövbe estağfirullah, tövbe estağfirullah, tövbe estağfirullah.
Abi şaka mısın sen ya? Şaka mısın ya? Ben bunu kayıt dışında artı 7 yapıp geliyorum hemen. Kankalar uzun uğraşlar sonucunda silahımız artı 7 oldu. Bunu basarken bir totem deneyeceğiz. Şöyle 3 kere eski totem 1, 2, 3, 1, 2. Hadi be oğlum. Ulan artı 8'e basamadık ya. Şaka gibi ya. Şuna bak ya. Malzeme kalmadı. Ben yine bir artı 7 yapıp geliyorum hemen. Kankalar toplamda kayıt dışında 25 tane falan demirci ve 20'ye yakın parşömen attığım silahımızın son durumu bu şekilde. Bu şekilde biraz dursun arkadaşlar. Sonradan tekrardan basmaya çalışırız. Şimdilik kalsın. Kankalar şimdi de simyacıya geldik. Elimde şöyle iki tane mat misli elmas var. Bunları bir parlağa deneyeceğiz. Yavaştan simyaları biriktirmeye başladım arkadaşlar. Şöyle bir tane zaten tertemiz yakutumuz vardı. Artık simya yapmaya başlayacağız. Simya toplamaya başlayacağız. Zaten Yohara'da da farma başlayacağım. Statülerin hepsini tamamladım. Bugün de gizemli sunakta level kasmaya başlarız. Hemen şöyle bir saflık derecesinde birinciyi atalım. ikinciyi atalım. Üçüncüyü hadi oğlum. Güzel parlak. Efsun hiç önemli değil. Ben zaten mükemmel ya da kusursuza elmas götürmek için bize önemli olan mükemmel ya da kusursuzda efsun gelmesi. Bunların sadece geçmesi lazım. Yani basıp da yanmasından daha iyidir. Dostlarım tekrar bir nemere kestim. Şehre getirdim çarı. Şöyle 9 tane nemere sandım var. Bunları da birlikte bir açalım. Birinci açtım yabani pet kitabı. Havalı çelik yay, yakut oyma bıçağı, kristal bilezik, siyah rüzgar takımı, titan dioksit.
Çok güzelsin oğlum. Bak bu sandıktan bir tane daha buna yakın bir titan dioksit olur, mavi boya olur, beyaz boya olur. Bir tane daha item ver be. Hadi oğlum. Aslan ağzı kalkan, altın kanca, ametist küpe, şeytan kanadı çakram, siyah elbise, kırmızı ejderha çeliği, zincir arkalar. Hadi be oğlum. Yok. Sadece titan dioksit aldık. Neyse en azından bir tane de olsa bir item aldık yani. Arkadaşlar bu arada da toplam 22 tane deniz kızı sandım var. Envanterimi düzenleyeyim, anahtarlarını arayıp hemen geleyim, onu da açalım. Kankalar ticaret merkezine geldim. Toplamda 17 tane deniz kızı anahtarı varmış. Daha fazla bulamadım. Bunları birlikte bir açalım. Cesur Pet kitabı. Rastgele sandığı. Rastgele sandığı. Saldırı iksiri. Karbon fiber tamam. Karbon fiber ne diyorsun? Hadi buradan fazla değil kardeşim. Bir tane set çıksın yani karbon fiberden. 3 tane çık. Aha tamam bu kadar. Hadi oğlum. Çıkmışken devam edelim. Cesur Pet kitabı. Young. Neyse güzel güzel bir açım oldu ya şu an için. Daha da sandık var elimizde. Yine Young. Bakalım başka yine Young. Artık bozdu. Neyse karbon fiberimizi aldık mı aldık. Gerisi önemli değil. Tekrar açtık. Çok iyisin be oğlum. 4 tane karbon fiber aldık. Elimizde 4 tane de sandık var. Süslü taş tokası, siyah üniforma. Evet şimdi Şaman'da arkadaşlar 2 tane ateş ayakkabısı denemem olacak. Onu da hemen oraya geçeyim, kayıt açayım. Şurada 2 tane artı 7 yalı çapkını, 2 tane mavi boya, 10 tane ağır kemer, 3 tane de kesim örneğim var. Kavuço. Kavuço. Bak bu sefer yap be kavuço. Oyun seçenekleri, sohbet satırı gizle. Hadi be oğlum. Arındırma diyoruz. Ben Manu'ya bir bineyim. Bir de Manu'da deneyeyim. Bir tanesini Manu'dayken bir tanesini yerde deneyeceğim. Ateş ayakkabısı diyoruz. Birinciyi arındırıyoruz. Şimdi filden indik. Hadi be oğlum. En azından bir tanesini ver be. Ve birinci envantere geçiyoruz. Çok güzel be. Sonunda be.
Ay. Müdürüm. Vallahi aldım gittim.
Hangisi geçmiş? Birincisi geçmiş. İyi. Sonunda bastık. İyi. Bir tane de Efsun var. Bunu da hallettik. Hayırlı olsun. Kankalar şöyle kayıt dışında ayakkabımı artı 6 basıp 5 Efsun yaptım. Şöyle 12 tane Efsun çektim. Bunu birlikte bir sallayalım. Birinci attık. 1500 GP ok 15 oklardan korunma 15. Bu değişmez ya. Ben bunu yukarıda da kullanacağım. Bu dursun. Kankalar Ninjam'da ateş ayakkabısını yaptıktan sonra dedim ki kardeşim bizim Ninjam'ızda şansımız var. Sura zaten cenabet. Sura'da bir şey yapamıyoruz. Dedim ki Runi'mize bir artı basalım. Arkadaşlar hemen şöyle göstereyim. Neredeyse tek seferde hiç zorlamadan artı 8 yaptım arkadaşlar. Bunu artık metalle falan 9 denemeye çalışacağız. Şimdilik böyle kalsın. Vallahi güzel oldu. Bunu da çıkarttık aradan. Bunu suraya atacağım arkadaşlar. Gizemli sunakta farm yapmaya devam edeceğiz. Bu videomuzun da sonuna geldik arkadaşlar. Buraya kadar izleyip videoyu beğendiyseniz bir like atıp kanala abone olmayı unutmayın. Bu arada video bitmeden hemen şamanımı da göstereyim arkadaşlar. Şamanımı da hızlı bir şekilde 110 levele kasacağım.
Hemen şöyle Nesne Market'i açayım. Toplamda 1000 hep olması lazım. 1000 heplik bir çark çevirdim arkadaşlar. Tam 60 günlük bir mutluluk yüzüğü çıkardım hemen. Şurada tombala ürünleri de var. 60 günlük mutluluğum var. Bundan da kurtulduk. İtemlerinde de ben biraz güncelleme yaptım. Hemen şöyle bir silah fişimde 20 şeytan, kaskımda 15 rüzgar 20 şeytan, rüzgar 15'li bir kostümüm var. Silahına geldiğimizde zaten daha önceden de sürgünde kastığımız orkidemiz duruyor. Bir tane ejderha şapkası artı 6 15 ateş 15 rüzgarlı. Bir tane siyah elbisem var. 1500 CP rüzgar 10, 10 CP absorbe, 5 CP absorbe. Ondan sonra artı 9 şahin kalkanım var arkadaşlar. Sersem 10 şeytan. 15 rüzgar 20 şeytan zaten bir bileziğimiz vardı. Hem Sura'da hem de Ninja'da kullandığımız. Bunu şaman attım. Şaman'da kullanacağız. Bir tane şöyle bir artı 9 altın bezeli ayakkabım. Bir tane de gümüş kolyem var artı 7. Şu da zaten her zaman kullandığımız bir cennet gözü küpemizdi. Mini da çağırıyorum arkadaşlar. Bu şekilde kasıyorum. Ama bir tık hasarı düşük. Buna bir tane misli yeşim takıp hızlı bir şekilde leveli kasacağız. Bu videoda bu kadar arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın.